HDP'ye kapatma davası açan Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin, TGRT Haber'e özel açıklamalarda bulundu. Demokrasilerde silahlı mücadelenin yeri yoktur dedi Şahin. Yargıtay Türkiye Cumhuriyeti Başsavcılığı önerisi hakkında da bilgi verdi.
Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin, TGRT Haber'e özel açıklamalarda bulundu. HDP'ye yönelik açtığı kapatma davası hakkında konuştu. Demokrasilerde silahlı mücadelenin yeri yoktur dedi.
Demokrasilerde silahlı mücadelenin yeri yoktur. Biz son sözümüzü söyledik. Bu aşamadan sonra dosyanın bizle bağı kalmadı. Anayasa Mahkemesi karar verecek.
Başsavcı Bekir Şahin, İspanya'da faaliyet gösteren Herri Batasuna Partisi'nin kapatılmasını örnek gösterdi. Terör örgütü ETA'nın eylemlerine sessiz kalması nedeniyle kapatılan parti hakkındaki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını hatırlattı. Gazete kupürüyle dava açmadık dedi.
AİHM Herri Batasuna'ya sessiz kalamazsın, terör örgütünü kınaman gerek dedi. Herri Batasuna bu nedenle kapatıldı. Çok mahkeme kararı var. Biz de kınamayı geçtik, biz bunlarla beraberiz diyorlar. Açık açık söylüyorlar, fiilen de cenazelerine katılıyorlar. Kayıtları inceledik, konuşmalarını bulduk, iddianameye koyduk. Mahkeme kararları da var. Gazete küpürüyle dava açmadık yani. O sözlerin tamamı dünyanın her yerinde kapatma konusu. Gerekçeyi yazdık açık açık.
Başsavcı Şahin, son dönemde Yargıtay tarafından dile getirilen Türkiye Cumhuriyeti Başsavcılığı önerisini de anlattı. Türkiye'ye yönelik yurt dışındaki eylemlerde ülke başsavcılığı kurumunun daha etkili olacağını söyledi.
Adi suçlarda değil de ülkenin milli ve manevi değerlerine yönelik saldırılarda ülke başsavcılığı olaya el koysun diyoruz. Mesela bir ülkede bayrağımıza veya kutsal kitabımıza yönelik eylem oldu. Konuyla ilgili Türkiye Cumhuriyeti Başsavcılığı soruşturma açtığı zaman o ülkenin tavrı farklı olur. Yurt dışındaki terör örgütü üyelerini Türkiye Cumhuriyeti Başsavcısı istese daha etkili olur. Ya da darbe teşebbüsü gibi ülkeye karşı suçlarda soruşturmaları pek çok savcılık yerine hepsi tek bir elden Türkiye Başsavcılığı yürütseydi daha verimli olurdu.
Başsavcı Şahin, Türkiye Cumhuriyeti Başsavcılığı'nın fiiliyatta olduğunu söyledi. Ülke başsavcılığıyla yargının siyasallaşacağı eleştirilerine katılmadığını aktardı.
Yargının siyasallaşacağı eleştirilerine katılmıyorum. Zaten şu anda da Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı seçimlerinde Yargıtay 5 isim gönderiyor Cumhurbaşkanı'na. Cumhurbaşkanı birini seçiyor. Bizim teklifimize göre göreve gelen kişi Türkiye Başsavcısı olarak Türkiye'yi temsil edecek. Niye yürütmeye bağlı olsun ki? Yürütmeye bağlı değil. Anayasa değişikliği gerekiyor bunun için. Sayın Cumhurbaşkanı'na arz ettik bu konuları. Haberi var. İlgili kurumlara, meclisteki siyasi parti gruplarına ilettik önerilerimizi. Taslak metni hepsi sıcak baktı önerimize. Şimdiki mevcut yetkilere ek olarak yurt dışında işlenen suçlar var. Ancak pek çok yerde ülke başsavcılarının il başsavcıları üzerinde de gözetim ve denetim yetkisi vardır. Bu eklenebilir mesela, tartışılabilir bu.